Buradan 1958 birinci ayda bu köyde doğdum. Babalarımız Kastamonu Yüksek Mahalle'den gelmişler, buraya yerleşmişler. Biz de hasbelkader burada dünyaya gelmiş olduk. Bunun yanında eğitimi bu köyde Baraka'da eğitimimizi yaptık 5 yıl. 69 senesinde Beykoz Elmalı Mahallesi dedikleri mahallede Demirci Yaşar babaları vardı, Mehmet Morgül, Allah rahmet eylesin. Yaşar abi de onun kardeşi Bahri Morgül de bunlar da vefat ettiler, Allah rahmet eylesin. Onların yanında çırak olarak girdim demirci, sıcak demirci olarak 78 senesine kadar orada çalıştım. 78 senesinden sonra askere gittim. İzmir Poligon'da eğitimi orada yaptım acemi olarak ve talim öğretmeni olarak, eğitim çavuşu olarak orada kaldım. Ve 80 Mart'ın 7'sinde terhis oldum.
Orada bizim asker arkadaşlarımız vardı. Asker arkadaşlar Almanya'da şunun var, Almanya'da bunun var derken benim de Almanya'da abim vardı, amcalarım vardı. Ben de onlara mektup yazmıştım. Onlar bana bir tane bakım kağıdı gönderdiler terhis olduktan sonra. Pasaportumu çıkarttım. Bana bir de bilet gönderdiler. Ben Almanya'nın Hamburg şehrine gittim. Hamburg şehrine gittikten sonra orada kapıyı bir genç bir kız açtı. Yengemin eviydi, amcamın eviydi. Dedim ki hayrola bu kız kim? Bu dedi bizim kız. Aa ne kadar büyümüş dediler. Ben de gelinlik kız olmuş dedik. Allah nasip etti. <laughs> O gelinlik kız olan hanımefendi kızımız benim ailem oldu. Öyle de bir izdivaç nasip oldu. Ve orada yaşım da 50, 48, 38 falan olmuştu. Ve çoluğu çocuğumu topladım. O güzelim işi, Almanya'nın o kültürünü ben kendi memleketimde uygulayayım diye birikimlerimi döndüm. Buraya döndükten sonra dernek işleri, cami derneği, efendim biz 92'de ben Almanya'dayken bir minibüs ihalesi vardı. O minibüs ihalesine biz girdik, biz kazandık. Minibüs ihalesini kazandık. Minibüsçülük yapıyorduk Beykoz Elmalı hattında. Bunu böyle devam ettirdik. Beş kardeşiz biz. İki kız, üç oğlan. Babam, annem Kastamonu'nun işte Yüksek Mahallesi'nden gelmişlerdi. Burada da işte diğer köylü arkadaşlarımız gibi Hayatımızı devam ettirip buraya nasıl faydalı oluruz diye bu çalışmalarımızı başladık. Başladık derken kanalizasyon meselesi vardı. 96'da Elmalı muhtarı oraya bağlıydık. Ona söylemlerle beraber kanal meselesine çalışalım dedik. Kanal çalışmasını mahalle Tatlıköprü Şirindere altyapısını köy hizmetlerinden kürkleri alarak oranın başında olmak üzere yürüdük. Burada ulaşım sıfırdı. Yani şeyde Paşa Mandıra Deresi'nden kamyonlar kum çekerlerdi. Kumların arabasında bir de Bostane'de sabahleyin 6.30'da bizim köyden geçerdi. Bir otobüs vardı. Abdurrahman diye Bostane'den gelirdi. Beykoz'da indirirdi. Beykoz'dan da 2.30'dan yine Elmalı, Mahmut Şevket, Ali Bahadır, Paşa Mandıra, Örümce, Bostane'ye gidip gelirdi bunlar. Böyle bir otobüsü vardı. Burada Varşova, kamyonet gibi arabaları üstü branda örtülmüş Varşova yaparlardı. Kenarlarına bir tahta koyup orada otururduk. Vatandaşların, affedersin, ziraatçılarla uğraştığımız için lahana, salatalık, domates, fasulye gibi zaman mevsimlik mahsulünü Beykoz'a satarlardı. Bizim geçimimiz de bunlarlardı. Babalarımız belediyede çalışırlardı. Genellikle ziraatla uğraşırlardı buradaki arkadaşlarımız, abilerimiz, dedelerimiz, babalarımız.
Şimdi Beykoz'dan karşı tarafa birinci seçeneğimiz motorla gidiyorduk Yeniköy'e. Yeniköy'den de Taksim'e minibüsler vardı. O zaman minibüsler Beşiktaş'a vardı, Taksim'e vardı. Onları kullanırdık. Mesela o zaman İnönü Stadı'nda Fenerbahçe maçı, Beşiktaş Galatasaray maçı, Vefa maçı bunlar vardı. Hatta Beykoz maçları vardı o zamanları. Onların maçlarına giderdik. Biz minibüsleri kullanırdık. Vapurla Beşiktaş'a, Eminönü'ne vapurlarımız vardı. Beykoz'dan da Eminönü'ne vapur vardı. Böyle bütün İstinye'ye, Paşabahçe, Kanlıca, Çubuklu hep buralara oraya oraya giderdi. Çok da muhabbetli olurdu. 1,5 saatte falan giderdi oraya vapurlarımız. Ulaşımı böyle ben zikredeyim. Almanya'ya gitmemizin ekonomik yüzünden değildi. Orada abilerim vardı, amcalarım vardı. Oraya gezmek için gittik. Öyle ne Allah nasip etti kaldık. Ben 38 yaşında geri döndüm. Ülkeme döndüm. Yani ekonomik yönden bir sıkıntı, ben orada Türkiye'de herhangi bir sıkıntı çekerim diye böyle aklıma gelmedi gibi. Herkes, Almanlar bana dedi, niye dönüyorsun? Bak burada işim var, niye? Çoluğu çocuğumu topladım, çocuklarımı okuttum. Bir tanesi mimar, üniversitesi kızlarım iyi. Çok mutluyuz, çok da huzurluyuz. Ülkem için de yapamayacağım bir şey yoktur. Ülkem için, devlet işim için yapamayacağım bir şey yoktur. Ülkemi de seviyorum, devletimi de seviyorum.
Çocukluğumuzda ve gençliğimizde 70'leri anlatıyoruz. 60'ların sonu 70'lerde ya şeyde, ilçede yazlık sinemalar vardı. Yazlık sinemalar, dalyanlar vardı deniz kenarında. Beykoz'un hem Sultana Çayırı var hem de Ortaçeşme'de büyük çayır var. Biz buralara giderdik. Orada halk gibi herkes bir Paşabahçe'de iki kere pazar kuruluyor. Pazartesi, Perşembe. Beykoz'da cumartesi pazar kurulurdu. Kurulduğu pazarda bütün vatandaşlar orada buluşur. Çayı, kahvesi, efendim çayırlarda gezerlerdi. Köy turnuvası olurdu. Köy turnuvası. Kim galip gelirse turnuvanın başında bir köye kaymakamlığın nezdinde yürürdü. Kupa verildi. Düğünler oluyordu. Aile düğünleri. Komşulara gidip, yan köylere gidiyor. Mesela Mahmut Şevket'te o zaman elektrik vardı. Plaj, Rıva plajı vardı. Geçen çocukken oraya giderdik plaj. Beykoz işte bizim olmazsa olmazlarımızdandı. İlçe kucak açıyordu bize. Bizi orada gidip, sabah gidip akşam dönüyorduk. Üsküdar'a, Eminönü'ne böyle bir yaşamımız devam etti efendim.